Herkese selam. Şu an Bursa'dayım. Aslında Bursa'da video çekmeyecektim çünkü az kalıyorum. <laughs> Hem az kalıyorum hem de ablam doğurdu kendisi şu an. Ee, e, şurada. <laughs> Abi bir şey alıyorum. Herkese selam diyor. İşte dedi ablam dedi pazar gününe video olsun dedi. Ne zaman çekeceksin, şey yapacağım falan, böyle bir gönüllülük yaptı. Şimdi evde temizlik yapacağız biraz ama biraz hızlı olacak çünkü soğuk. Temizlik yapacağız. Beyaz eşyaları göstereceğiz değil mi abla?
Hı hı.
Genelde beni çeyiz yapan insanlar takip ettiği için ablamın beyaz eşyalarını göstereceğiz. Bir de ne yapacaktık? Bir şey daha yapacaktık sanki abla.
Çocuk oda turu.
Ha, bir de bebe bebeğin. Çocuk değil şu an ama.
Bebek.
Odası çocuk odası.
Evet.
Bir de onun odasına bakacağız. Çok tatlı çünkü. Kendisi de şu an şurada. Ama göstermiyoruz. Aslında kırkı dün çıktı ama bu göstermiyor.
Ben değil.
Eniştem istemiyor görünmesini ama çok haklı çünkü çok güzel. Nazar değebilir. Gözüktüğü zaman atarız bir yerle bir yerlere. Instagram'dan takip edin görürsünüz. Seni de etiketleyeyim mi?
Derya Karadeniz Vlog.
Şey yapma. Evet. Derya Karadeniz Vlog. Şimdi ben mutfaktayım. Ablam oturma odasını topluyor. Kahvaltı yapmıştık. Şimdi onları kaldırdık. Ablam burayı neredeyse topladı. Ben şimdi mutfağa gideceğim. Ben mutfaktayken senin iş yapmaman lazım ama. Kendimi çektiğime bak. Neredeyim? Benziyor muyuz? Biraz daha yana git.
<laughs> Çok köşede kaldım.
Benziyor muyuz? Ablamın saçına bakın, gri. Gri saçlı annem olur.
Evet.
Olmuş. Kapat bakayım. Anne.
Kapattın mı?
Hayır.
Bak şimdi şöyle çekeceksin.
Çektim zaten.
Şöyle. Heh.
Çektim zaten.
Şimdi de ablam burayı toplamıştı. De. Çok güzel çıkıyor böyle de.
Ablam burayı toplamış arkadaşlar. Çocuğunu ağlıyordur. Şimdi süpüreceğiz. Yerde fıstık var. Dün fıstıklı helva yaptık. Ablam da fıstıkları soydu. Şimdi bebeği göremezsiniz ama sesini duyabilirsiniz. Ağla teyzeciğim. Evet.
Hemen dağılması.
Bir ınga bekliyorum senden. Adettendir, elini göstereyim. Nerede elin? Eli çıkar. Bak bak. Lan inatçı. İşte burada. <laughs> Ay keşke gösterebiliriz. Abla çok güzel.
Bak başlamış oldun işte ne güzel. Ya ben senin videolarını izlemeye hastayım Derya gerçekten. Şu an mesela ben yapıyorum. Ama neden böyle oluyor?
Ay dudağını görmedin mi? Dudak büktü. Teyzeciğim. Teyzeciğim. Dişsiz. Ne? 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 Ne oldu ıkıldak? Ablam burayı süpürecek. Şimdi kahvaltıları buraya getirdik.
Ay çok da çekme öyle.
Ya annem gibi başlama, dağınık olmayan yeri nasıl toplayabilirim ya?
Arkadan çek.
Çocuğun ağlıyor.
Bak.
Artık onu böyle yollayabiliyorum her yerden. Şimdi geldi daha kahvaltıyı. Burayı yeni topladık. Helva yaptım. Aslında dünden önce de yaptım. Dün yine istedi. Aa, süpürge sesi çıkacak. Neyse hızlı çekimde ben toplayayım. Neyse ki bulaşık makinesi var. Allah'ım nasıl güzel bir şey. Şuna bakın çabuk benim buzdolabımla şunu karşılaştır. E bazen çok gülüyorum. İnsanlar bunu kullanıyor. Bir de benim kullandığıma bak. Yazık. Hızlı çekimde şimdi makineye dolduracağız. Benimki gibi uzun sürmeyecek öyle. Hadi başlayalım. Her yerde market videoları beni buluyor şimdi. Hızlı bir market videosu. Eniştem marketten geldi şimdi. Şöyle ketçap mayonez almış. Domates. Muz. Aa, kazandibi. Bunu yaparız belki videoda. Çünkü ablam uğraşmasın sonra. Bir tane süt. Şekerpare. Aa, bir tane daha kazandibi. Bir de marul. Bu kadar. Şimdi sadece ocak, tezgah, lavabo kaldı. Bunları da yerine kaldırayım bir. Sonra görüşürüz. Ablam da oturma odasını süpürüyor ama şöyle hızlıca göstereyim. Tezgahın üstünü sildim güzelce. Ocağı sildim. Lavaboyu köpükledim falan. Bitti. Makine de olmadı. Çalıştırmayacağız. O kadar. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Arayı ha, süpürürken falan çekerim aynen. Birazdan görüşürüz. Başlattım diyebilirsin.
Başlattım.
Şimdi burayı mutfağı süpürdük. Burayı süpürdük. Burası çocuğun odası, bebişin odası. Burayı hem göstereceğiz ya. Birazdan gösteririz diye düşündük. Benim mantık. Gel göster fotoğrafları. Hızlı çekimde göstermeye çalıştım da görünmez dedim.
Ben oynatıyor olabilirim Derya. Sen göster istiyorsan.
Yani ben göstereyim sen.
Bebeğin fotoğraflarını ilk baştan sona kadar.
Bakın. Fetüs. <laughs> Şeytan gibi çıkmış bak.
Ya. Çocuğum öyle deme.
Yani hazır halde içeride şu an ama göremezsiniz. Çok güzel duruyor bu girişte. Bir tanesi yanmış evet.
Düzeltirsin onu.
Kaç sene ben o?
Efendim?
Kaç sene burası?
Ne? on seneye geçik.
Bunu ben çekmiştim. Bunu da ben çektim.
Şu an ama ablam hiç öyle değil.
<laughs> Abla kürkümü ne zaman kaldırdın buradan?
Ben hiç de
Gösterecektim onu, ablam yıkadı çok güzel oldu diye.
getirdim.
Eniştem ablama doğum hediyesi olarak kurutma makinesi aldı da ablam benim bütün bavulumu yıkadı. <laughs> Ne kadar Troy var ya bir de bizde. Nasıl kedi tüyü çıktı. Yemin ederim bir şeylerden kısıp alınması gereken bir şey. Onu birazdan överiz. Göstereceğim birazdan. Şimdi Adana dürüm yapacağız. Köfteler hazır. Burada da bunları doğradım. Bu sumak. Sumak yiyeceğiz. Orada da ablam lavaşları koydu. Öyle bugün böyle çocuk susmuyor çünkü. Şimdi devam edeyim. En son halini gösteririm yine. Yine alabilirsin abla.
Sana yeterli mi bu kadar?
Yeter yeter.
Dur birazcık daha koyayım.
Koyma be.
Çünkü şey, diğerine çok kalacak bu sefer.
Elinle koysana. Ben yiyeceğim onu. Kimse bir şey yazamaz. Tam yeter yeter. Ketçap sevmem.
Pardon. <laughs>
Son anda.
Mayonez bol.
Tamam. <laughs> Ne yapayım abime?
Hı?
Sarayım abime. Şimdi bir tane daha yapacağız da aynısı zaten. O yüzden kapatıyorum. Böyle hazırlar şu an. Şimdi yatak odasını da toparladık. Nevresim falan değiştirdik. Ablam bunu verdi üşümeyeyim diye. Bir de bebeğin asıl beşiği burada bu arada. Salondaki idareten. Çok güzel değil mi nevresim? Öyle işte yorulduk. Bitti ama işimiz. Şimdi duşa gireceğim, büyük ihtimal çocuk odasını duştan sonra çekeriz. Ama sizin için zaten dört beş saniye bir şey. Öyle yani. Şimdi burayı süpüreceğim. Sonra duşa gireceğim. Şimdi kazandibini yapacağız. Çok sesli konuşmuyorum çünkü bebek uyuyor. Sonra ben sesini açarım gerçi editlerken. Bu da sütümüz. <laughs> Yoğun olur biraz daha. Şu an gece on iki falan bu arada. on bir buçuk değil mi? on bir buçuk mu?
Yok ya o kadar olmadı. Dokuz buçuk.
Saati sorarken kaç bardak süt koyduğunu unuttu ablam. Allah'a emanet gidiyor. Zaten bu bir milim olduğu için abla beş su bardağı çıktı şu an.
Aynen.
Ay, çok korktum için.
Hazır tatlıyı da yapamazsak artık.
Tam oldu bence. Şimdi bunu ocakta karıştıra karıştıra kaynatacağız değil mi?
Hı.
Kıvam alana kadar mı? Başka hiçbir şey koyulmuyor.
Hayır. Bunun da tarifini vermezsin be.
Olsun. Belki okumaya üşenirler.
Şefir. Tencereden memnun musun?
Evet.
Aa dur.
Çırpıcımız yok.
Bakarken görüntü kesin sorarlar. Şefir galiba. Onlar şefir. Ablamın misafir yemek takımı. Günlüğün senin iki aydı değil mi?
Günüm Carrefour'dan almıştım. Ikea değil. Ama Ikea'nın setine benziyor. Aynen. Hı hı.
Aynısı aynen.
Ama Carrefour'dan almıştım.
Bu kadar. Karaca'nın elektroniklerini asla önermiyor ablam.
Evet. Kaynamaya bırakıyoruz.
Bir daha söyle.
Kaynamaya bırakıyoruz.
Kesildi çünkü galiba. O zaman bu kaynayana kadar ben de saçımı kurutayım.
Hı hı.
Böyle kendimde gösterebilirim. Şimdi şeye karar verdik.
Tamamdır.
Süt kaynana, süt değil de bu. Kazandibi kaynayana kadar buzdolabını gösterelim dedi ablam. Hepsi Beko bu arada.
Dur bekle. Keseceğiz burayı. Tekrardan.
<laughs> Hepsi Beko ablamın beyaz eşyaları. Şimdi buzdolabının özelliklerini anlat.
Evet.
İçini içini gösterebilir miyiz?
Hayır.
Katlarını ya uzaktan.
<laughs>
Kaç kat derinliği. Güzel ki içi, ben koydum her şeyi. T- tencere var zaten.
Bakayım. Karışık değil mi çok bak?
Ya karışıklığı önemli değil canım.
Aşırı karışık.
Şurada kahvaltı katı var. Bir üstü sebze katı. Ya yeni doğum yaptı. kırk gün oldu. Sakın <laughs> hiçbir şeyin kimse diyemez yani.
Bayağı geniş.
Yani bunu, bunu ben almıştım Çanakkale'de.
Gayet de güzel.
Çok güzel.
Evet. Ay, çok güzel çekiyor yani.
Ee, böyle. Modelini falan ekrana yazarım. Ablam bulacak, ben ekrana yazacağım sonra.
Aynen. Böyle.
Aşağıda göstersen aşağısı çok güzel iki kat.
Yakınlaş.
Yaz, bir şey olmaz, ben ayarlarım onu. Alt katta böyle.
İkili. İçini açmama gerek yok herhalde.
Yani.
İki tane çekmecesi var böyle.
Evet. Benim ben de tıpatıp ablamınkilerden alacağım zaten.
<laughs>
Ablam bu arada üç yıldır falan evli. Ve memnunsun yani hala.
Bunu koymam. <laughs> Çok çirkin.
Bulaşık makinesini gördünüz zaten videoda. Bunu da yine modelini yazacağım ekrana. Bundan da gayet memnunum.
Yine modeli şurada bak yazıyor.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Bayağı güzel yıkıyor yani bu da. Ne kaldı? Bir çamaşır makinesiyle kurutma makinesi kaldı. Onu da şimdi gösteriyor muyuz?
Hı hı.
Gösteriyoruz. Çocuğa bakıyoruz. Mom life. Şimdi bunlar da çamaşır makinesi ve kurutma makinesi. Bunu evlenirken aldı. Bu da bir ay falan oldu herhalde. Bir ay da olmadı.
Hayır ya, daha on gün falan.
Doğum hediyesi bu eniştemin işte.
Aynen on on beş gün oldu.
İkisi de dokuz kilo galiba değil mi?
sekiz dokuz.
Bu sekiz, bu dokuz kilo. Bu yine Beko. Ablamın hepsi Beko dediğim gibi.
Burada.
Şurada programlar her şey görünüyor. Bundan da çok memnun bu arada.
Şeyi markası.
Ha, şu köşede yazıyormuş. İyi bak bunlar iyi oldu. Bunları bulmamıza gerek yok. Bir tek buzdolabını bulmamız lazım.
Aynen.
Böyle sekiz kilo biliyorsunuz, benimki beş kilo. <laughs> Bu da kurutma makinesi.
<laughs>
Böyle dokuz kilo bu da. dokuz kilo olması mantıklı ama. Bunun premium ıslak oluyor ya.
Evet evet. Hı hı.
Bunda da yazıyor bir şeyler. <laughs> O değil mi?
Hı hı.
doksan kilometre yani.
Hı.
Böyle bu da kurutma makinesi. Ablam çalıştıracak bunu bugün. O zaman tozdan çıkanları falan gösterir. Şurada tozları birikiyor.
Keşke senin de <laughs> şeyden çıkanları gösterseydik.
Evet. Benim kürkümü yıkayınca gösterseydik keşke. Bu şekilde. İkisinden de şu an çok memnunum. Diyor ki bunu alın, başka hiçbir şey almayın diyor ablam. Kurutma makinesi çok lazımmış. Bir de televizyonu gördüler zaten.
Aynen.
Modelini eklerim ben. Bir şey kalmadı. Tamam. Şimdi ben mesela şöyle açarım. Burada bir tane düğme olur. Bu nasıl açılıyor mesela?
<laughs> Yanda şey var.
Hani? Bu mu?
Derya buradan açılıyor direkt.
Allah. Görüyorsun galiba. Aha bu benim kazağım. Ablam dedi Çanakkale'ye gitmeden yıkayalım. Çok güzel toz çıkartıyor çünkü. Ne kadar azaltmışsın abla.
Hı.
Ben olsam beş kiloyu bile daha çok atıyorum. Aha bu da benim çorabım. Aa nasıl çalışıyor onu da göstermiş oluruz.
Aynen.
Nasıl?
Fişini tak ilk önce.
Çok, çok mantıklı. İnşallah güzel çıkıyorumdur ve bunu kesmek zorunda kalmam.
Gözükmüyorsun ki.
Ha, iyi madem öyle çek.
Şuraya Derya. Bunu taksana. Aynen.
Bilirsin ki beni hep elektrik çarpar.
Elektrikle alakalı sorunlarımız var çünkü evde.
Şimdi buna basacağım herhalde.
Aynen. Hayır. Direkt şeyin çe- Aynen. Onu çevireceksin.
Ay sese bak, en sevdiğim şey bunların sesi. Kaç tane çevireceğim?
Ee, şey yap.
Ekstra.
Ekstra kuru.
üç saat kırk dakika yıkıyor.
Hayır yanlış. üç saat elli dakika.
üç saat elli dakika yıkıyor.
Hı hı.
He, ben dolap kuruluğunu almışım.
Evet.
He, ne kadar güzel. Şimdi buna mı?
Başla aynen.
Çok güzel çıkıyor ya. Kameraman mısınız? Hadi ya. Bitince tüylerini gösteririz ama az var ama olsun. Gösteririz yani.
Aynen.
<laughs> Ee, ne diyordum ya? Evet, duştan çıkmıştım. Kafamda havlu vardı da o yüzden kendimi çekemiyordum. Bir de onun gösterdiğim beyaz eşyaları kullananlar varsa yoruma yazsın. Ablam üç yılı geçiyor işte kullanıyor, memnun. Bakalım belki daha az kullanan, daha uzun süre kullanan vardır. Siz de kullanıyorsanız yoruma yazın. Çünkü sonuçta ben de alacağım bir gün. Benim için de fikir olur.
Benim de için.
Neredesin? <laughs> Gerizekalı. <laughs> Biliyordum dinlediğini. Şimdi ablam video çektiğimizi unutmuş sağ olsun.
Evet, güvece koydum.
Ben saçımı kuruturken koymuş böyle güvece. Şimdi bunları da fırına atacağız. Üstü yanacak. Çok yansın. Ben çok yanık severim.
Ben de.
Bu Allah'ın emridir. Küçükken sen hep puding yapardın. Ben böyle yerdim abla.
<laughs>
Ama aşırı güzel. Şimdi çocuk uyanmadan çok hızlıca gösteriyoruz. <laughs> Niye tutuyorsun sırtını? Şimdi burada komodini var. Ne var bunun içinde? Aç ver. Sen aç. Sana çok güzel çıkıyor pijama falan. Aç. Söz veriyorum güzel çıkıyor. Yakınlaştırırım beğenmezsen.
Hayır ya.
Hadi. Bak böyle yapıyorum. Burada böyle eldivenleri, çorapları var. Şunu yılbaşına giydirip bana fotoğraf at.
Aynen.
İyi gelir mi gerçi bilmiyorum. Burada da böyle şapkalarıyla önlükleri var. Burada ayakkabıları var.
Aa, ışığı açacaktım.
Ama eksik kalsın.
Bekle. Pili bitmiş.
Tamam, görünüyor biraz.
Bunu şey yaparsın, al kapak fotoğrafı.
Tamam. Tamam, ben burayı ses alırım. Ablam bebek odası yapmak istemedi. Çocuk odası yapmak istedi. Çünkü ev kendilerinin. O yüzden hazır olsun dedi şimdiden işte kısaca. Bu böyle yatağısı. Bunu teyzesi aldı. Böyle işte. Biliyorsunuz bunu zaten videolarımdan. Burada bebişin oyuncakları var. Şu ortadaki ikisini annem dikti kendisi.
Aynen, o da benim evlilik teklifimden.
Bu ablamın evlilik teklifindenmiş. Bu öylesine. Bu duvar kağıtlarını bile kendiniz yaptınız değil mi?
Eniştem yaptı aynen.
Eniştem. Öylesine.
Hı hı.
Bunu ablam yaptı.
Evet.
Normal bir lambaderdi. Burada ana kucağı var. Bunu ilk doğduğunda hep bunda duruyordu. Ondan sonra böyle perdeleri. Şu an perdeli sen çok uyumlusun.
<laughs>
Şöyle aşağı kadar. Bu da dolabı, dediğim gibi çocuk odası takımı bu. Şurada banyosu var. Geçen kırkını çıkardık. O zaman kullanmıştık. Burada ablamın hamilelikte kullandığı pilates topu var. İçinde gösteriyoruz. Konuşsana da bir şeyler ekleyeceğin zaman.
Orada çok fazla bir şey yok.
Burada oyuncağı var. Burada kalın mont herhalde şu değil mi?
Aynen.
Şeylerin kutuları var işte. Burayı çok kullanmıyor.
Aynen, orada çok fazla bir şey yok.
Burada asıl yeri yukarıda battaniyeler herhalde hepsi.
Hı hı.
Burada da böyle çok güzel <laughs> kıyafetleri var. Hepsi birbirinden güzel ya. Böyle. Bu benim aldığım. Bunu geçen yine giydi. Böyle işte. Şu montu da amcası almış. Çok güzel. Sonra burada havlusuyla lifi var. Bu da ablamın hamile çantası. Anne çantası işte. Çekmeceleri açalım. Annesi. Burada ayakkabı koleksiyonu. <laughs> Bu kadar.
Yok ya, patikli.
<laughs> Bunu annem hatıra kalsın diye dikmişti, hatırlıyorum. Böyle burada çoraplar, ayakkabılar falan var. Burada da bunlar. Ne bunlar bilmiyorum. Niye bu kadar acele ediyorum? Bebek uyanacak diye değil mi? <laughs> Burada ablamın stok yaptığı ıslak mendiller var. Biberonları var. Bir de annemin ördüğü üstler var. Son şurası kaldı, bitiyor. Ay, yerde de böyle beyaz peluşumsu bir halı var.
Burada da bunlar uzun kollu herhalde.
Bekle.
Sıbın. Gerek yok be ablacığım o kadar detaya. Ne bunlar? Zıbın. Bunların hepsi zıbın.
Tamam şimdi oldu.
Bunlar tulumları uzun kollu falan.
Aynen.
Şu en arkada aynen beyaz zıbın var.
Yani kıyafetleri işte.
Burada da uzun kollu zıbın var. Bunlar bir tık daha büyüğü.
Büyük.
Bu yeni doğan. Bu üç altı ay değil mi? Burası üç altı ay.
Orası en büyüktü.
Burası en büyük kısım. Bunu bakayım göstereyim ya bunu. Bunu Sertan işte aldı. Benim manita. Bunu da ben aldım. Eyvah abla. Ağzım <laughs> beni mahvedecek abla. Şunu da ben aldım tişörtü. Ama kendi sivitimi getirmeyi unuttum. Yoksa giyecektim onunla. Burada banyo kovası var. Duş aldı. Şunun içine ablam küçük gelenleri koyuyor. Anneme veriyor. Annem de saklıyor. İleride benim için falan.
Arkada bezleri var.
Arkada da yine stok yaptığı bezler var. Bir de delin var. Sanırım bitti.
Evet.
Çak. Tamam.
Hadi gel.
Bu kadar.
Derya burayı bunu.
Bu arada ben beş gündür buradayım. beş gün önce geldim zaten Bursa'ya. Direkt ablamlara geldim. beş gün burada kaldım. Yarın sabah gidiyoruz direkt kahvaltıya annemlere. İki günde annemlerde kalacağım. <laughs> İki günde annemlerde kalacağım. Sonra da Çanakkale'ye döneceğim. Yedi günlüğüne geldim. O yüzden böyle bu gece keyif. Gerçi her gün keyif yaptık. Şimdi son gecemiz ablam kazandibi falan yaptı biliyorsunuz. Onları da göstereyim. Çok güzel olmuş. Hemen çekiyorum. Böyle mısır da patlattı. Ben sadece kazandibi yiyeceğim. Şu benim en kızarmışı. Böyle çok güzel oldu. Günaydın. Dün gece neredeyse hiç uyumadım. Yüzünü... Allah. Şuradaki çocuk yüzünden. Gerçi yalan söylemeyeyim. Yarın gideceğim diye ben hiç uyumadım. Bugün, dün gece son gecemizdi. Şimdi uyandık, ablam şeyi göster diyor. Gerçi ben dedim. Ay konuşamıyorum abla, neyse açılış yapmayacağım. Şimdi size tozu göstereceğiz. Ablam bu arada sonradan bir makine daha ekledi içine. Çok azdı diğeri diye. Toza bak. Benimkinden de çok bu. Ama benimkinde çok kedi tüyü vardı. Değil mi?
Hı hı.
Bu toz. Bunu yutuyoruz işte. Canlarım benim. Yutmayın.
Ki daha burada da var.
<laughs> İş,
Şurayı göstersene.
İşbirliği. Beko. Hashtag işbirliği. Öyle sanıyorlar işte.
<laughs> Saçmalama.
Neyse, bunu birazdan temizleriz. Kazağıma keşke baksak.
Aldın mı kazanı?
Oha. Rengine bak. Grileşmişti bu iyice. Çok güzel olmuş ha. Ay, çok soğuk burası. Günaydın. Yeni uyandım. Gözlerime bakın. Dün gece az uyudum çünkü bugün Yusuf'la. Bu arada bebeğe bebek demişim, çocuk demişim. Adı Yusuf. Yusuf'la son gecemizdi. O yüzden gece sabah altıya kadar falan onu izledim. Ablamla beraber uyuduk. Geldiğimden beri zaten ablam ortamızda Yusuf, ben öyle uyuduk. Şu an arkada yatıyor ama <laughs> gösteremem. Kırkı çıktı ama ablam daha göstermek istemiyor. Gösterirse bir gün ben de video fotoğraflarını eklerim. Sadece bu kadar gösterebilirim. Ne kadar emiyor şu an kendi kendine.
Ay güzel çocuk. Bakın. Böyle ablam burada yatıyor. Yusuf ortada yatıyor. Ben de hemen yanında yatıyorum. Bence de kalsın. Teyzeciğim eldiven takmayı asla sevmiyor.
Zaten gerek de yok. Tamam. Sen bunu tut şimdi.
Ne?
Şöyle açalım. Bunu giydirmeme yardım etmem lazım.
Tamam, kapatıyorum. Milföy hamurla yaptığım katmerin asıl hali. Bu arada anneme geldik. Hepsi salonda çocuğu seviyor. Bak ben burada kaldım. Oysa ki gurbetten geldim ama böyle oluyormuş. Annem de yine orduluk yapmış. Ama olsun, bol bol yeriz. Böyle. Kat kat oluyor işte.
Bunu istediğin yere götürebilirsin. Şimdi götürsün car cur kır, şey yapar, bir yanını kırar.
Basılı tutarak yapacağım.
Basılı tutarak, tutarak yapıyorum. Bu ayağında sadece fren gaz.
Eyvah, geri gidiyoruz.
Dur gitmeyeceksin. Sen bir daha yürü. Kızım niye frene basıyorsun?
Çok korktum. Çok korkunçtu baba. Ama bir şeyleri bana önceden söylemelisin.
Kızım burada, burada müsait bir yere gidelim. Burada olmaz kızım.
Evet, beni götür.
Gel.
Boş bir yere götür. Annem sofra hazırladı. Böyle çok güzel. Bugün menümüz böyle. Bugün bir şey çekemedim de yemeği çekeyim dedim en azından.
Evet.
Böyle pilavları kalp yaptı. Benim tavuklu pilav videomdan görmüş çünkü, değil mi anne?
Evet, ben de süper. <laughs> Yaptıklarımı yeme.
Şimdi böyle yiyeceğiz.
Hmm.
Afiyet olsun.
Poğaçamı da anlatabilirsin.
Evet, bir de poğaça yaptı annem. Bu şey, annemin çocukluğundaki poğaçaymış. Az önce bana anlattı, ben de size anlatayım.
En sevdiğim.
Cevizli bu arada. Ben çok sevmem ama yiyeceğim.
Diş, diş poğaçası olarak da yapıyorlar.
Diş mi?
Evet, çocuklar dişi çıkarınca yapıyorlar. Bir de gelinler annesinin evine yemeğe gittiği zaman da yapıyorlar.
Ha. Hmm, anladım canım.
Sen bana gelince yaparım herhalde. İnşallah.
İnş canım.
İnşallah maşallah.
Gelirse o günler.
Ben babana çağırayım.
Tamam hadi. Tam uyuyordum. Hemen aklıma bunlar geldi. Bunları Çanakkale'ye götürmeyeceğim çünkü. Annemin ben yokken aldığı çeyizleri göstereceğim. Bunları bir tanıdığımıza yaptırmış. Böyle bardak altlıkları var. Belki akşam yemeğine biraz fazla tatlı olabilir ama kahvaltıda güzel durur diye düşündük. Yani kahvaltı için hoşuma gitti benim. Bunlar da böyle bardak altlıkları. Ondan sonra... Ay, ablam mı vermişti bunu ya? Neyse, bunu sorup öğrenirim. Ondan sonra ben bunları A yüz birin reklamında görmüştüm. Önceki geldiğimde, bebek doğduğunda geldiğimde görmüştüm. Anneme gösterdim, dedi ben alırım. Şunlar var ya, çok çıkarmıyorum şu an. Uyuyacağım çünkü birazdan. Ve her şeyin kafasına takabiliyorsunuz. Biliyorsunuz illa ki. Şöyle şunlardan. Bakın.
Bir de bunu çok seviyorum. Bunu hiç çeyiz almadan önce bile görüp beğeniyordum. Bu da çerezlik. Yani ne istersen koyarsın. Kahvaltıda bile kullanılır bence. Şöyle altı tane küçük var. Bunu önceki geldiğimde de görmüştüm de götürmemiştim. Bavulumda yer yoktu. Yine götürmeyeceğim çünkü yine yer yok. Büyüğünü göstermek için hepsini çıkarmam gerekiyor. Bir tane de şöyle büyük var. Çok güzel değil mi? Çok büyük değil bu arada. Elimi şöyle şey yapayım. Avucum kadar. Biraz elim büyüktür ama gerçi benim. İki kişilik salata falan da yapılır yani, sadece çerez gibi değil. Gerçi sanırım bunu cips koyuyorlar bunlara böyle. Fıstık fındık falan koyuyorlar. Ama her türlü kullanılır bence. Sadece çerezlik olarak. Ay tamam, kullanma çerezlik olarak. Ne kadar uzattım ya. Böyle işte kısaca. Ya BİM'den ya da A yüz bir'den bunların ikisi. Bu kadardı. Yaklaşık iki hafta sonra vlogu kapatmaya geldim. <laughs> Ya normalde artık her pazar günü at- atmaya çalışıyorum. Neden konuşamıyorum ya? Normalde her pazar atmaya çalışıyorum artık. Eskiden haftada üç gün atıyordum. Şimdi bire düşürdüm maalesef. Yoksa hiç yapamıyorum yani. Geçen hafta pazar atamadım çünkü ehliyet sınavı, yani Bursa'dan dönüşte editlerim diye düşündüm ama yolda uyumuşum. O yüzden editleyemedim. Gelince de hep ehliyet sınavına çalıştım. Zaten üç gün vardı sınavıma. Sonuçta ehliyet sınavına çalış, ehliyet sınavına gir falan. Bu arada doksan aldım. Hemen şuraya koyalım. Geçtim. E, kolaydı da, zordu da ama geçtik yani. Serhat da geçti bu arada. Ondan sonra o yüzden editleyemedim bir türlü. Fırsatım olmadı. Şimdi editledim. Tam videonun sonundayım. Şu an en sonundayım. O yüzden bunu çekip oraya ekleyeceğim. Bu da şu an bugün günlerden cuma. Bunu da pazar günü yükleyeceğim. Varsa bir video fikri vesaire bana yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Şahlandı. Ah. Bu bir sevgi göstergesi. Böyle sevgi göstergesi mi olur?